Oo, oturuyoruz. Yat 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 yat. Vurmayacağım. Yat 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 yat. Oo. Terbiyesizlere bak. Gel gel Oktay gel. Terbiyesiz. Tamam kanka gidiyorum ben ya. Terbiyesizlik yapmış olmayayım size. Oo, silah bu. Lan vurmayın orospu var. Ya bir şey diyeceğim, vurma kanka vurma, bir dakika konuşalım, sohbet edeceğim, kızlarım var burada benim lan. Ya bunlar beni vuruyor, şunları vurun lan, vurun vurun. Lan şunları vurun, kalkın vurun şunları. Sizi vuracaklar ya, Allah belanızı versin size.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Şşş.
Ya Ezgi kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin?
Sıcak değil bu onanın ananı arvadı. Bu ne? Oho!
Selamun aleyküm.
هاي مضرطة.
عادي يا شنو؟
اقبلك لا جو عام راح دينك.
شلون الحجي؟
Şey kayama ya bu. Abriya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Wow! Lan nereye gidiyor bu? Döndür beni. Ulan yirmi gidiyorum.
Uçurumu değilsin, çıkacağım işte, çıkacağım, çıkacağım, ooo, çıkacağım.
Çıkmayacaksın dışarı, çıkmayacaksın.
Çıkacağım işte, çıkacağım, çıkacağım. Eve hapis mi olacağım be?
Çıkamazsın ulan. Vallahi seni parçalar ortandan ikiye ayırırım.
Abi boş ver hadi gidelim.
Hadi lan. Anne bu kız dışarı çıkarsa... O kadar...
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malakka brother.
Tanıştığımız gün var ya, o güne lanet olsun.
来车了，走。
满编队。
下去。撤。
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malaka brother.
I know you since we were like ten.
Bir, iki, üç.
Buna da yasak. Buna da yasak. Bu da on dokuz yaşında. on sekiz, on yedi, evet on beş. Bu da on altı. Aa, bu da on altı. Bu da yirmi yaşında. Evde kal. Sen de
Titanic gelir yanaşır. Bitches bana sırnaşır. Villanın piliçleri en çok Nicholson'a yaraşır.
Çatıcıyı severler, aşağıda görür döverler. Teresa'nın yiğitleri avratlarını severler.
Anne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Koray?
Hani canım sıkıldı, geleceğim biraz ya.
Sen manyak mısın? Gerizekalı mısın? Dışarı çıkmak yasak. Bas bas bağırıyor seni. Başlatma.
哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒。耶，这是嘛呀？当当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 当。
Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası, taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayf.
Is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Attı öldük ya.
Oğlum adam diyor ki annenin büyük diyor.
Selam, ne yapıyorsun?
Aleyküm selam.
Allah Ama niye beni vuruyorsun?
Seni vuracağım mesela.
Ben şimdi ne yaptım? Ayıp değil mi? Selam verdim
Turşunu mu kurayım? Ölüme gidiyorum o zaman.
Bitir bari, bitir.
Hakkını helal et.
Bitir.
Ya,
Gel, geliyorum seni bitiririm.
Kili çalacaklar. Oha. <laughs> Koca yürekli.
Kimseye leş vermedim ya.
Oh my God! Wow!
And without any warning. The atomic bomb.
Havada pilot olsan da yeryüzünde adam olmayınca söyle neye fayda?
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop. Yeah. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it.